Selam arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Ve bugünkü ikinci videom bu. Haven geldi diye çekmek istedim. Yani Haven'ı çok seviyorum. <clears throat> Çekeyim dedim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yani bu videoda da söyleyeyim, elli abonede yüzümü göstereceğim. elli abone. elli abonede. <clears throat> Evet arkadaşlar, elli abonede yüzümü göstereceğim. Lütfen çevrenizdekilerle de paylaşın. Onlar da abone olsunlar. <clears throat> Şimdi şu Brimstone ilk önce Omen gösterdim. Ee, ben direkt Omen'ı kilitledim. Yani Haven'da Omen çok iyi gidiyor. Ondan,
Hep doğru seçimi yap.
ondan sonra hadi seç dedim.
Fedakarlık gerektirse bile.
Tam son anda seçtim. Kanka bak, Spike'ı bana verme, Spike'ı bana verme, Spike'ı bana verme, Spike'ı bana verme. Gereksiz yere atarlanmalar oluyor bende.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Şu an biz ISO'yla bir şeyler yaşıyoruz.
Dolduruyorum.
B'ye gideceğim değil mi? Bak, troll sandım. Kanka bak, onu kim sağlamıyor diyeceksin.
Phoenix düştü. Dolduruyorum.
Gölgeler durmaz. Spike'ı yerleştir.
Kanka Spike'ı yerleştirir misin? Ya Spike'ı yerleştirir misin?
Hedefi bu.
B S. A ben aldım.
Dolduruyorum.
A çatla. Kanka şimdi buradan dolanıp gidiyoruz, A'ya mı kuruyoruz?
Spike'ı yerleştir.
Bizimkilerin aklını sorguluyorum şu an. Şuraya bir şey atalım.
Gölgeler durmaz.
Smoke.
Spike yerinde.
Ya burada adam var ama ya olacak, oradan da gelecekler. Her yerden gelecekler. Şimdi ben burada pusacağım. Ya da Haven'da mı kalsaydım?
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Güzel.
Dolduruyorum.
Ne oldu lan? Kafasız Chamber.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir? Hmm.
Oo, beleş ghost.
Silah burada.
Hala Ghost'a mı devam etsem? Devam edeyim ya. Kredi. Ee, bir, birikim. Birikim.
Bu şeyler neden var ya? Çok saçma.
Chamber'ın nişangahına denk gelmeyin.
Yo geleceğiz lan, sana ne?
Gölge çıkıyor.
Oraya bir smoke attım. Aha adam C C'ye C'ye
Silah sana attım ben, sniper var sende şu an. Sniper demedim, sniper dedim ona.
Aa, bizimkiler kurye. Kanka ama o benimdi.
Adamlar bomba çözüyor. Bomba çözüyor.
Lan çözüyor çözüyor.
Mor eşekler burada git vurun amına koyayım. Çözdü adam, çözdü, bombayı çözdü. Ananın yayıncısı.
Çözüyor kafasızlar.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Ben o yüzden oradan Ghost'ta kaldım. Gelin bu sefer A kurak. A kurak A.
Tek kardeş.
Ya.
Siperden çıkıyoruz.
Gelsenize kurayım. Şimdi ben bu buraya bir smoke atarım.
Hedef indirildi.
Kanka ama aa var ya. Ya gelsenize.
Spike A'da düştü.
İlla ben mi sayı atacağım kontrol uzmanı olarak?
A'da düşman.
Yeterli. Bir düşman kaldı.
Ona da yüz kırk vurdum, canı bir.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Gel come on baby.
Silah var.
Adama osursan ölür.
Spike yerinde.
Hadi lan, adamın on canı varsa alın artık şunu. Şunu.
Bir dahakine makineye dikkat edin.
Tamam. Bir dahakine makineye dikkat edeceğiz.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka o spike'ı bana dağıtmayın.
Lazımsa fazla kredim var.
Size ne lazım?
Harcamalı.
Ay skinli silah varsa atar.
Lazımsa fazla kredim var.
İyi olur.
Şerif ve Ghost var bende.
Silah var.
Ya ben alıyordum lan. At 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 at.
Merak etmeyin. Seslerini keseceğim.
Aga be.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Hmm, bu adam
Bir dahakine artık.
Av başladı. C'de düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Ha geri zekalı. Adamlar Spike'ı çözse ruhumuz duymayacak.
Ortada düşman. Bir düşman kaldı.
Etkisiz. Ultim hazır.
Kanka o silah. Ha kuyruk yıldız. Bana bana ben skinli silah olsun yeter bana. Adam base A F K mı lan acaba?
Dikkatimi kap.
O bıçak bıçak, Allah'ım inşallah ölürsün.
Ultim hazır.
Ya Allah senin cezanı vermesin, tamam mı Kayo?
Kalanlar dinlensin. Ben ortalığı toplarım.
Lakaya bıçak atacaktım ona.
Dolduruyor. Taraf değiştiriliyor.
Kutlamaya başlamayın. Daha işimiz bitmedi.
Allah cezanı vermeye senin. Killerimi çalıyorsunuz siz. Böyle takımım ben. Ama neyse üç kill var. <coughs> Acaba ben şerif mi alsam? Double door'dan gideyim.
Yük kalmadı.
Chamber'ın nişangahına denk gelmeyin.
Geleceğiz lan. İkinci kere söylüyor bunu.
Gölge çıkıyor.
Spike ortada düştü.
C C gelin dayı.
Duman indi.
Geliyoruz dayı. Tamam, benim burada
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
helal. Benim pingim biraz uçtu ama neyse.
Yük kalmadı.
Son sayı.
Korku gözlerini kör ediyor.
Evet.
Aa şimdi senin şu sözlerine. Fantastico. La Sanasaria Marina. Submarina.
Burası.
Adama
ایرانی نه ایرانی نمی‌دونم.
Allah'ım bu nasıl bir takım?
Ne görecekler?
Ya kötülük açısından değil, tamam iyiler de biraz salaklar. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Sal salsanıza ya. Salsanıza.
Mermileri durduruyorum.
Okay.
Tamam salın hadi salın. Öldüm diye salın.
Adamlar kuruyor da.
Spike yerleştirildi.
Vay anasını satayım, mermi bitti ya.
Tamam ooo. Mükemmel mükemmel. Ölün ölün. Sen de öl.
Lan nasıl kaybedersin mor fantastik.
Sen de öl. Helal. Tam istediğim gibi. Ölmelerini istiyorum.
Sadece insan olduklarını
<clears throat>
Abi sana
hatırlayacaklar.
Silah lazım.
bana ne? Aha. Aha.
O adam sıkıntılı ya. <clears throat> Tamam iyi oynuyor da biraz salak. Biraz değil hatta çok salak.
Dayı bana bir shorty alır mısınız ya?
Heh, aldık. Alaaddin sihirli lambayı ben sattım gittim ödülde birlikte aldım.
Gölge çıkıyor.
Ya sen buradan geçmeyeceksin mi?
Bir düşman kaldı.
Bu adam A F K mı?
Yalnızca bir fani.
Savunucular kazandı.
Ne oldu lan? Şöyle bir G G S. Full sinir amaçlı. İşte Haven'da oynuyorsam onu kazanacağım. Çünkü Haven en sevdiğim harita. Ya böyle baktığımda bana huzur veriyor ya harita. Ciddi söylüyorum. Bu adam M V P ama neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. elli abonede yüzümü göstereceğim. Ee, çevrenizdekilerle de paylaşın, kanalıma abone olsunlar. O zaman görüşmek üzere, bay bay.